Ben şimdi Metin'i mi sevsem, arkadaşlarla mı takılsam, ne yapsam acaba? Ulan bu bekarlık gerçekten zor zanaat. İnsan ne yapacağını şaşırıyor canım.
Pardon.
Nazan Hanım?
Ne o? Şaşırdın mı Kemal Bey?
Af buyurun, hapishaneden mi kaçtınız?
Hakim çıkmama karar verdi.
Şu adalete bak sen. Geçmiş olsun, hapislik zor zanaat tabii. Ee, burada ne işiniz var?
Değil seni Defne'nin yanında görmek, adını ağzına aldığını duyarsam gebertirim.
Aa!
Allah'ın cezası.
Aa! Aa!
Ah, ah, ah. Yanaşmam. Vallahi billahi yanaşmam Nazan Hanım, vurma.
Ne sandın ha? Hapisten çıkmayacağımı mı sandın? Ha? Ne sandın? Onları sahipsiz mi zannettin? Patlatırım senin beynini geri zekalı.
Ah, ah. Vurma Nazan Hanım. Canımı bana bağışla, öldüreceksin beni.
İstesem seni şimdi hapse attırırım. Üvey kızına yaptıklarını anlatırsam...
Öyle mi? O zaman ben de delilleri saklamak için para verdiğini söylerim.
Bak dur, dur sakın vurma. Yoksa doğruca çıktığın yere geri girersin. Ben yanarsam sen de yanarsın Nazan Hanım. Bunu sakın unutma, sakın.
Allah'ın cezası.
Bak, bir daha birbirimize bulaşmayalım. Yüzünü görürsem ne olayım?
Ben meraklıyım sanki senin yüzüne. Değil suratını görmek, sesini bile duymayacağım. Duydun mu beni? Ha?
İyi be.
İmansız karı. Ama bunu bir kenara yazdım Nazan Hanım. Bak gör bu adam sana neler yapacak neler. Bak. Ulan ben bunu senin yanına bırakır mıyım? Sen Kemal'i hiç tanımamışsın hiç.
Ev gibi.